Şu an Bursa İznik'teyiz. İznik hem İslam hem de Hristiyanlık döneminde önemli bir merkezdir. üç yüz yirmi beş yılında toplanan birinci Konsül ve yedi yüz seksen yedi yılında İznik Ayasofya'sında toplanan yedinci Konsül şehrin Hristiyanlık tarihi açısından önemini göstermektedir.
Yapı bin üç yüz otuz bir yılında İznik'in Osmanlı Beyi Orhan Gazi tarafından fethinden sonra camiye dönüştürüldü. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Mimar Sinan tarafından ekler yapıldı. iki yüz yıl kadar terk edilip harap olan yapı, bin dokuz yüz otuz beş yılından itibaren müze olarak hizmet vermiş, iki bin on bir yılında camiye dönüştürülmüştür.
Osmanlı döneminde ise İznik on dört ve on altıncı yüzyıllar arasında önemli bir merkez haline gelmiştir. Osmanlı mimarisi genel anlamda erken dönem, klasik dönem ve geç dönem olmak üzere üç başlık altında incelenir. İznik ise Osmanlı mimarisinin erken dönem özelliklerini bize sunmaktadır. Şu an önünde bulunduğumuz İznik Yeşil Cami Osmanlı mimarisinin ilk camilerindendir. Yani erken dönem Osmanlı mimarisine aittir. Bu dönemin en karakteristik özelliği olan tek kubbeli ve kare planlı olarak inşa edilmiştir. Cami birinci Murat'ın sadrazamı Çandarlı Halil Paşa tarafından yaptırılmıştır. Çandarlı ailesi İznik ve Bursa çevresinde pek çok yapı yaptırarak erken Osmanlı mimarisinin şehirleşmesine katkıda bulunmuştur. En dikkat çekici özelliği çini süslemeli minaresidir. Adını da buradan almıştır. Burası Osmanlı'nın erken dönem mimarisinde çini süslemeyi dış cephede vurgulayan nadir örneklerden biridir. Caminin girişinde yer alan beş bölümlü son cemaat yeri, taş işçiliği ve kemer düzeniyle erken Osmanlı üslubunun izlerini taşır. İç mekan ise daha sade tutulmuştur.
Caminin yakın çevresindeki medrese, türbe ve çini atölyelerinin varlığıyla birlikte Yeşil Cami, İznik'in kültürel dokusunu yüzyıllardır besleyen bir merkez olmuştur. Günümüzde Yeşil Cami hem mimari sadeliği hem de minaresindeki çinileriyle gelen ziyaretçilerin büyük ilgisini çeker.